Tavuk Dedektifi Bilge. Kışt, kışt. İçeri, herkes kümese. Uyku vakti. Yaz geldi, okul kapandı, köy hayatım başladı.
Yaz tatilinden önce Bilge'nin neler yaptığını tahmin edelim.
Köy demek, doğada gezmek, toprakla oynamak, mis gibi meyve sebze toplamak, ağaca tırmanmak demek. E tabii bir de sorumluluk demek. Buradaki en önemli işim yaz boyu tavuklara bakmak. Tavuklar çok komikler. Sanki hep bir aceleleri var gibi telaşla koşturuyorlar. Erkenden uyuyup erkenden uyanıyorlar. Bu yüzden erken yatıp kalkanlara tavuk gibisin derler. Ben de tavuk gibiyim. Güneş doğar doğmaz uyanırım. Sabah kümesin kapısını açar, yumurtalarını toplar, yemlerini veririm. Gün boyu avluda dolaşırlar. Akşamüstü tekrar kümeslerine kapatırım. Mutlaka yoklama alırım. Yani kapatırken kümeste kaç tavuk olduğunu sayarım. Eğer eksik çıkarsa köpeğimiz Fındık'la birlikte kayıp tavukları arar buluruz. İşte yine hepsini topladık geldik. Sabah görüşürüz gıt gıtlar. Gece öyle bir rüzgar esti ki bir ara uykumdan bile uyandım. Ama şimdi durdu. Ortalık sakin. Sabahın bu erken saatinde geç olmadan kümesin kapısını açayım. Hem onlar çıkıp gezinsin hem ben yumurtaları toplayayım. Lay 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 lay. Ha? Nasıl? Neredeler? Tavuklar yok. Olamaz. Kapı açık. Yumurtalar burada. Daha tam soğumamış bile. Demek yumurtladıktan sonra çıkmışlar. Öyleyse fazla uzaklaşmış olamazlar. Ay, nereye kayboldu bu tavuklar? Gıt gıtlar, neredesiniz?
Sizce tavuklar nereye gitmiştir? Tahmin edelim.
Hmm, bir tanesi bile yok. Arkadan anneannem sesleniyor. Bilge, avlunun kapısını sen mi açtın? Yo, ben açmadım. Hatta açık olduğunu şimdi gördüm. Kapılar nasıl açılmış olabilir ki? Anneannemle düşünmeye başladık. Dün akşam komşumuzun oğlu Mehmet gelmişti. Acaba Mehmet kapıyı kapatmadan mı gitti? Diye sordu anneannem. Yoksa kapıyı rüzgar mı açtı? Kümesin kilidini rüzgar uçurmuş olabilir. Belki de tanımadığımız biri tavuklarımızı götürdü. Eyvah! Dışarıya bir baktım. Fındık dikkatli dikkatli yerleri kokluyor. Hey Fındık, ne yapıyorsun? Neyi kokluyorsun öyle? Aa, buğdaylar. Bizim tavukların en sevdiği yem. Sanırım çok önemli bir ipucu bulduk. Aferin Fındık.
Bugünlerde buğdayları hasat ediyorlar. Her gün evin önünden römorkları buğday dolu traktörler geçiyor. Bunlar onlardan dökülenler olmalı. Ya da birisinin çuvalından dökülmüş olabilir. Acaba bu buğdaylar ne zaman döküldü? Rüzgar durduktan sonra olmalı. Yoksa rüzgar hepsini uçururdu. Tüm bunları tıpkı bir dedektif gibi not edeyim. Tavuk dedektifi Bilge. <laughs> Evet, bir sürü gözlemim ve aklıma takılan sorular var. Gördüklerimin hangileri birbiriyle bağlantılı? Aralarında nasıl bir ilişki var? Acaba gözden kaçırdığım bir şey var mı? Aklıma ilk gelen fikirden başlayayım. Yoldaki belli belirsiz buğday izlerini takip edeyim. Eğer buradan bir şey çıkmazsa Mehmet'e gidip sorarım. Dün gece geldiğinde kapıyı kapattı mı? Ya da dikkatini çeken başka bir şey oldu mu? Fındık'la hemen yola çıktık. Etraftaki tarlalara, bahçelere baktık. Gözüme ilerideki biçer döver ve traktör çarptı. Bulduk, koş diye zıpladım. Koşarken bir yandan buğday izlerine bakmaya devam ettim. Gerçekten de buğdayların izi bizi hasat edilen tarlaya götürdü. Yaklaştıkça derinlerden sesler duymaya başladım. Bak, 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 bak. Ah, işte oradalar. Fındık da kokularını aldı. Bizim kaçak tavukların yanına hızla koştuk. Keyifleri yerinde. Her yer buğday. Daha ne olsun? Hasan amcaya uzaktan kolay gelsin diye seslendim. Saatlerdir çalışıyorlarmış. Tavukları eve doğru kovalarken bu olayın nasıl olduğunu anlamaya çalıştım. Bence gece şiddetli rüzgar gevşek kilidi söküp attı. Mehmet ise avlunun kapısını tam kapatamadı. Böylece rüzgar avlunun kapısını açtı. Sabah tavuklar yumurtlayıp kümesten, sonra da avludan çıktılar. Onlar çıkmadan önce Hasan amcalar traktörle evin önünden geçti, buğdayları döktü. Bizim tavuklar da buğdayları takip ede ede tarlaya kadar geldi. Ah, ne yorucu bir gündü. Tavuk dedektifi olacağım hiç aklıma gelmezdi.
Hoşça kalın.